Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün e, küçük bir kaktüs yapımını göstereceğim. İster anahtarlık, ister arabanıza süs, ister aksesuar olarak kullanabileceğiniz minik bir kaktüs yapacağız sizlerle. Öncelikle istediğiniz bir yün kullanabilirsiniz. Çok pamuklu olmayacak. Şöyle göstereyim ben yünümü. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Başlangıcımızı yirmi bir adet zincir çekerek yapıyoruz. Evet, yirmi bir adet zincirimizi çektikten sonra yirminci sıramıza geri dönüyoruz. Batıyoruz. Çıkartıyoruz ve bir sık iğne örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şu sıradan devam ederek bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz. Son sıramızı yapıyoruz. Bir adet zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Burada arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum yakından. Şuradan pardon şu şekilde alarak örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle netleştireyim. Şuradan bu şekilde örerek kırk adet sıra yapacağız arkadaşlar. Yani yirmi tane sayacaksınız çıkıntı şeklinde. Aralarını da say-, sayınca kırk adet bir sıramız olmuş olacak. kırk adet sırayı yaptıktan sonra ipimizi kesmiyoruz. O şekilde birleştirme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, kırk adet sıramızı ördük. Şimdi nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Şu başlangıç kısmımızda son kısımda kalacak şekilde katlıyoruz. Her bir sık iğne karşı taraftaki sık iğneye denk gelecek şekilde oluyor. Bunu yapmak istemezseniz burada bitirip kesip daha sonra aynı renk iple iğneye takarak dikerek de yapabilirsiniz. Fakat ben bu yolun daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Şimdi göstereceğim. Ee, ilk önce şuradaki sık iğneden batıyoruz. Daha sonra karşı taraftaki ona denk gelen sık iğneden batıyoruz. Aynı şekilde bir adet sık iğne buraya örüyoruz. Bir tane daha gösteriyorum. Buradan batıyoruz. Karşı taraftaki sıraya denk gelecek yerden şöyle göstereyim. Çektik. Bir tane daha yapalım. Ay pardon. Sonuna kadar geldik. Bakın bu şekilde hiçbir dikiş izimiz olmadan gayet örgülü, hoş bir görüntü oldu. Burada herhangi bir problem olursa sıkıntı etmeyin. Ee, zaten çevireceğiz bunu. İçerisine elyaf dolduracağız. Ee, iç kısmında kalacağı için problem değil. Şimdi bu kısma geçeceğiz. Bu kısımda buraya bir zincir çekiyoruz. Kesiyoruz. Burayı dikmek için ipimizi iğneye geçiriyoruz. O kısmı da göstereceğim. İğnemizi ipimizi geçirdik arkadaşlar. Şimdi size nasıl yapacağımı göstereceğim. Burayı ilk başta şuraya düğümleyeyim, sağlam olsun. Bu zincir çekip döndüğümüz kısımlardaki yere batacağız. Şu tarafından girdireyim. Burayı dikerek büzeceğiz arkadaşlar. Top şeklini vereceğiz. Evet, şöyle açınca zaten şu aralıkları belli oluyor. Bakın. Şuralar gözüküyor. Bir içe doğru bir dışa doğru yaparak
Şöyle daha rahat geçiriyorum. Şöyle çektirin arada ki ilerledikçe zorlanmayın.
Evet, iğne ile büzdük arkadaşlar. Şurada bir küçük bir açıklık kaldı. Ee, isterseniz bunu iğne ile kapatabilirsiniz. Zaten buraya çiçek yapacağız biz. Öyle de kapanır ama yine de çok büyük bir açıklık kalmamasına dikkat edin. Burası diktiğimiz kısım arkadaşlar. Burayı ters çevireceğiz şimdi. Şu şekilde tersini çeviriyoruz. Bakın. İçerisine elyafımızı doldurduktan sonra yine burada uyguladığımız gibi ipimizi şu aralıklardan geçirerek büzüyoruz. Daha sonrasında da e, saksı yapımını göstereceğim. Saksıyı da yaptıktan sonra kaktüsümüzü dikiyoruz.